Tabii ki de altı basalım. Şöyle şunu şunu karıştıralım. Bir daha gelelim düzeltme aracı, nokta düzeltme diyelim. Puntunu arttıralım. Düzeltelim şöyle. Arka planda bir şey kalmasın. Yuvarlak şekilde bunu döndürelim. Evet, kayboldu gördüğünüz gibi. Resmimiz ortalıkta yok. Şimdi şöyle bir uzaklaştırma çekelim. Son halini görelim. Ortadan kaldırdık. Şeyi buraya attık. Gördüğünüz üzere. Şimdi ürünü seç diyelim tekrar. Evet, burada insan karakterimizi aldı gördüğünüz gibi. Özne olarak da onu seçti. Dersten atacaklarım bu kadardı. Bir karakterin yok olmasını gösterdim size. İzlediğiniz için teşekkür ederim.